E, köylünün çiftçilik sezonu başladı. E, buraya biz bu sene Allah nasip ederse mısır ekeceğiz. Şöyle güzel bir bahçe yapacağız buraya. Domatesimizi, salatamızı, işte marul, yeşillik ne varsa ekiyoruz. E, arazisi olmayan komşulara da veriyoruz. Güzel büyük bahçe yapıyoruz. Malum e, her yerde pahalılık var. E, Yani pazara da inecek ama şey e, genelde kendimiz artık almayalım marketten. E, ben bütün çiftçilere söylüyorum. Herkes kendi bahçesini yapsın. E, market alışverişlerini biraz şey yapsınlar yani. Kendileri temin etsinler. Düşme olur. Hem kendisi de yer, kolu komşu da yer. Pazardaki fiyatlar da düşer. Marketteki fiyatlar da düşer. Çiftçilerin de e, ekmesi lazım. Yani bu konuyu görmesi lazım. Evet, Düzce'nin toprakları verimli. Mesela bu toprak kara toprak. Ee, en verimli toprak kara topraktır yani. Bu kara toprakta ne ekersen yetişir. Ee, mısır, karpuz, e, domates, salata ne ekerseniz ekin yani aklınıza ne geliyorsa kara toprak dediğimiz toprakta oluyor Düzce Ovası'nda.
Yani atalarımızın deyimi gibi ne ekersen onu biçersin sözü burada gerçekleşiyor.
Aynen, buradaki kara topraklarda e, ne ekerseniz onu biçersiniz. Herkes e, yeşillik, domates, salata, karpuz, kavun ne varsa aklınıza ne geliyorsa bu topraklarda yetişiyor. Herkes eksin, e, bunu pazara indirsin. Bütün fiyatlar düşecektir yani pazara yansıyacaktır bu. E, bu biraz da çiftçilerin elinde. Ekmek lazım, üretmek lazım. E, bütün fiyatlar düşecektir yani eminim yani.
<laughs>